İslami camia içerisinde, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti içerisinde Şubat ayı şehadet ayı olarak bilinir. Allah'ın takdiri, tevafuklar, şehitlerimizin birçoğu, birçok dava lideri, birçok İslami camianın lideri olan kanaat önderleri, alimler, rehberler Şubat ayında şehit düşmüşlerdir. Şubat ayında aramızdan göçmüşlerdir. Bu sebeple İslami hizmet yürüten, hak ve batıl mücadelesinde Allah'ın yandaşı olan insanlara Şubat ayı şehadeti hatırlatır. Şubat ayı hakkın galip gelmesine ön ayak olan şehitlerin yad edildiği aydır. Her şehidimizin ardından davamız güçlenmiş, her şehidimizin kanıyla toprağımız bereketlenmiştir. Dolayısıyla şehitler bizim için çok önemlidir. Biz de gençlik kolları olarak, HÜDA PAR İstanbul İl Gençlik Kolları olarak şehitlerimizi yad etmek, onlara minnet borcumuzu yerine getirebilmek, onları rahmetle, sevgiyle hatırlamak, hatırlatmak, gençlerin zihninde, gençlerin şuurunda onların davasına dair bir bilinç uyandırmak için Şehadet Gecesi programı düzenliyoruz. Bütün İstanbul gençliğini, bütün şehadet aşıklarını İslami dava uğruna candan geçmeye, maldan geçmeye, sevdiklerinden geçmeye hazır olan bütün Müslüman kardeşlerimizi Cuma akşamı Bağcılar Halk Sarayı'na Şehadet Gecesi programımıza bekliyoruz.